O zaman gün 2 başlasın. <laughs> Kanala abone olmayı, zili açmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlar yapmayı ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana seyahatlerime ve kanalıma destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim. Bugün de tabii ki ayakkabısız devam ediyorum. Pes etmek yok. Pes etmem gerektirecek bir şey de açıkçası çok hissetmedim. Gayet rahatım ayakkabısız olmak konusunda. Dün ilk günümdü ama bayağı alıştım zannedersem. Bu üzerinde şöyle küçük öbekleri var. Küçük diyemeyiz buna bayağı bildiğim ama <laughs> az korkmuyor değilim yani yanlışlıkla basmaktan. Umarım böyle bir şey gerçekleşmez. Ya var ya mayın tarlası burası. Bir sürü var. Sahipleri de şunlar. Şurada. Sen mi yaptın bunları? Sen mi yaptın? İnanmıyorum. Allah bakar mısınız? Böyle leş gibi kokuyor. Bastım galiba. Allah kahretsin. Sinek de olmuş. Buraya da işemiş. Allah kahretsin. Bak. Gerçekten bastığıma inanmıyorum. Ee. Gelmeyin oğlum gelmeyin. Takip ediyor manyak herifler ya. <gülüyor> ne? <gülüyor> Komik mi? Duastası. <laughs> <Su> <laughs> Yapmışsınız her yeri. Üstüne bastım. İleride de var bir sürü. Nasıl yürüyeyim ben çıplak ayak? Gelmeyin. Canımı sıktınız. Oğlum bu ne yol? <laughs> Dolu lan. Kaç kilometre <gülüyor> <gülüyor> Allah'ım ya Rabbim ya Ah! Umarım bir daha basmadım. Önceki <laughs> hala orada. <laughs> Şuna bak. Tuzak kurmuşlar resmen takip ediyorlar bir de ya şunlara bak ne var ama bir koşarak geliyor valla iyi. iyi lan geliyor <laughs> Şu an inanılmaz güzel bir ormandan geçiyorum. Gerçekten rüya gibi. Wow. Şuraya bak. Çok güzel. Böyle bir bahçeyi andırıyor. Yani peyzaj gerçekten on numara. Kim yaptıysa ellerine sağlık. Şöyle bir yere geldim. Bir süredir böyle yollardan yürüyorum. Böyle yaprakların üzerinden. Bu olay birazcık tehlikeli. Ama tabii ki <laughs> yürümeye devam ediyorum. Niye tehlikeli derseniz. Çünkü yani mesela altında atıyorum böyle akrep olabilir. Veya bu tarz böyle ısırdığımız zarar verecek bir şeyler olabilir. Ayrıca dikenli yapraklar falan da var mesela bak. Şunun gibi. <laughs> o yüzden birazcık e, yapraklı yollar tehlikeli. The, in, you are from Pitandurali? Evet, yeah, I live there. Pitandurali. Down village Bichuk. My village Bichuk. Pichuk. Yeah. I stay there, my home. Ha. My family also stay there. Nice. Where are you going now? I going now then wood. Wood? Yeah. Ah, you bring wood? I bring wood, yes. Okay. What is of your country? My country? Yes. Turkey. My family, mother, father, one brother, one sister. Three baby? Yes. Father, mother, five people. Father, mother, three baby. Yeah. <laughs> you? I am um, 41. 41? Yes. How many children you have? I have four. Four? Two girls, two boy. Two girl? Yes. Two boy? Yes. Four? Four, yes. Oh. Hi, love. Mm -hmm. uh, this, tra this road, am I right way? Is it Where go, is it go to Mardi Himal? Yeah, Mardi Himal. Mardi Himal? Yeah, I've seen. Because in map there is no no road. <laughs> this is a new road, yeah. Ah. New road. Ah. New track. Okay. <laughs> yeah. so, I'm not lost, right? Not <laughs> Google. Map, I go Dudkarka. Yeah, Google Map. I have no this route. Mm. But this route is right away. Okay. Can I have uh, egg, veg, fried rice? Okay. Yeah. Egg and vegetable. Okay. Okey. Şöyle sıra sıra bir sürü dağ var şu tarafta. Gölgelerini çok böyle azıcık azıcık görüyorum. Ah wow. Is Anapurna this really? really? Is this Anapurna? Yeah. Wow. But we don't see it. <laughs> Anapurna one. Anapurna on this. Let me see. Left side legs. Ah. Actually, it's so nice, but it's close. <laughs> That wow. Okay. Thank you. Okay. Nice to meet you. Hey. See you. Yeah, thank you. Sonunda bildiğim rotaya girdim bu arada. İşaretler başladı yine. Haritada da bu yolu görüntüleyebiliyorum. Yani yol boyunca aslında kaybolmak gibi çok bir riskiniz yok. Hep böyle işaretler var. Bir o yola girdiğimde haritada göremediğim için endişelendim ama yolu takip ettiğim zaman yine böyle işaretli rotaya geri çıktım. Bu geceyi 2750 metrelik bir akımda geçireceğiz. Şu an gerçekten zorlanıyorum çünkü bayağı orman yapraklardan bazıları dikenli sürekli böyle yaprakların üzerlerinden geçiyorum Ve bu beni birazcık zorluyor şu an şu an ayağımın altı şuna bak of girmiş bir şeyler. Ya. Sürekli yapraklara basmaktan korkuyordum. Ama baktım ki korkunun ecele hiçbir faydası yok. Artık yani direkt kapada gübede dalıyorum. <laughs> Kafaya koymuşum belli. Bu yolu çıplak ayak yürüyeceğim. Korka korka yürümektense dedim bırak gitsin. Az önce tam şuraya eşek gibi diken girdi çıktı. Bildiğin cart diye girdi geri çıktı. Şurası. Bugünkü ilk gazamız ilk değil ya. Bugünkü kaçıncı gazamız ol... oluyor? Kaçıncı gazamız oluyor? Bugünkü kaçıncı kaza. derler onu ya. Bugünkü kaçıncı gazamız oluyor? <laughs> konuşamıyorum. Boktan sonra ikinci oluyor galiba bugün. Acıyor. <laughs> Bu arada yükseklik artmaya başladığı için Böyle kulağım falan tıkandı. Belli bir yükseklikten sonra bazı tehlikeler başlıyor. Aklimatizasyon veya yükseklik hastalığı gibi rakımın yükselmesinden dolayı beden, zihin veya bünye her neyse buna alışık olmadığı için bazı belirtiler göstermeye başlıyor. Baş ağrıları, ateş, işte bulantı, kusmalar. O tarz tehlikeler de belli bir yükseklikten sonra başlayacak ama şu anlık daha onun vakti değil. Ama niye böyle olduğunu bilmiyorum. Kulağım falan tıkandı birazcık. İyiyim, problem yok. Birazcık yoruldum. Son yarım saat bir yolum kaldı. Fazla durmayayım. Son yarım saat kala iyice böyle şeyim düştü. Enerjim birazcık Sınmışken durunca durdun mu kalkasın gelmiyor. Ayağımda sorun yok şu an, iyi bu arada. Devam. Neresi de Restoran

Yes. Wow. <laughs> Thank you. Okay. Ten seconds. 10 seconds. 10 seconds. Five. <laughs> okay. Everybody say Mardi! Nice. Thank you. <laughs> You're welcome. Excuse me. Yes. Mardi? Mardi. Wow. But yeah. why walking barefoot Because it's a challenge. Like, it's a challenge, yeah. It yeah, a challenge. challenge. Wow. I started in Kade. Ha, Kande, yeah. I, I, until here, I walk for two days. And uh -huh. um, yeah. Now, so now I, you're going high camp. Yeah, high camp. It you're you, not It makes you slower walking barefoot. Actually, not so slow. Normal, but um, I'm recording video at the same time. I do barefoot. It takes time to go. But uh, you are tracking You have a guide with you. No, alone solo. So you are carrying your own stuff. Yes. Where are you from? Turkey. Turkey. You? India. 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 Nice. <laughs> Can I take your picture? Yeah. <laughs> of course. Nice. Mm -hmm. This is your first trek, bare feet? Yeah, it is first time. But trek also for the first time? Huh? Are you trekking for the first time? Yeah, normally I trek, but not uh, so much, not too much. Normally, yeah. But have you got a spare shoe with you in case? Uh, yeah, yeah, I have shoes in my backpack, but not uh, you. I left, uh, I put in my bag in Kade and I walk. If in any case, I will wear, but. Can we look at your feet? Yeah. <laughs> wow. It's look like this. <laughs> Not no. <bad> at all. <laughs> Fantastic. Where are you from in Turkey? West part. West part? Yeah, it's um we say Antalya. Antalya. Are you crying? Oh yeah, I'm amazed. Huh? <laughs> really? Why? <laughs> Just looking at you. <laughs> really? <laughs> How old are you? i'm 24 oh. why do you cry oh. just depressed okay oh. thank good. you thank you oh. You come from Antalya, I just... Yes. Beautiful place. Have you been there? Yes. Wow. It's a beautiful place. Yeah? Especially those streets inside. Where did you been else? As a tourist, yeah. uh, <laughs> No, like in another city in Turkey? Uh, yeah, I've been to Istanbul, Cappadocia, uh -huh. Antalya was also my I've been a Turkey. Nice. Um, I've been a Turkey, carrion trail. Huh? I did a carrion uh -huh. trail in Turkey. Ah, which, which trail? The carrion, carrion. C-A-R-I-A-N. Lycia Lik or carrion? Carrion. <laughs> which one is this? Along from Dal… Dal… What is that uh, airport? Dalmant, Dalmant, whatever. But from the East Coast. And ah. it crosses the what agency. What did you say name? Which Karen? Karen, C-A-R-I-A-N. -I, I don't know. I don't it's a beautiful trail. You are professional trekkers, yeah. huh? Wow, nice. <laughs> they run a company, so they are uh -huh. trekkers for the last more than 30 years. They were running a company, wow. a trekking company, and we hike with them. Wow, so nice. Wow. you are the. <clears throat> yeah, they are the You manage the group. Wow, nice. Nice to meet nice you. Nice to meet you. Thank you. you go, you go to... no, We're coming back. We're going down. We're going down. We're yeah. going to uh, tonight. How was the Mardi Mar? Nice. nice. Beautiful. Beautiful. Nice. Beautiful, but little tough. Okay. All the best. Thank you for bye you bye also. Bye bye. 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 <laughs> Kadın ağlıyordu ya. Don. Really want you? Ha? İşte bu oyun güzel bir oyun gerçekten. Bol bol sebzeli, peynirli, yumurtalı. Uf. Ay. Bunu yiyeyim. Artık herhalde high kampa kadar full yürürüm. Daha da durmam yani. Mm. Nice. İkinci günde başarıyla tamamlanmış oldu böylelikle burada artık geceyi geçiririm. Zorlu bir gündü. Hem acılıydı hem de bokluydu. Yani o kadar çok vardı ki yol üzerinde. Artık bir süre sonra size sürekli bu bokları gösterip midenizi bulandırmak istemedim ama bir noktadan sonra canıma tak etti. Birkaç defa bastım bu arada <laughs> tekrardan. Sıkıntılıydı o konuda. Böyle yapraklardan seke seke geldim. Yani korktum gerçekten. Böyle yaprağa basıyorum sanki altından bir şey hareket ediyormuş gibi. Hissiyatlar geliyor böyle bilir misiniz o hissi bilmiyorum ama yapraktan böyle bir şeycikler gelip böyle saracakmış gibi falan gibi böyle bir hissiyatlar vardı. Hep böyle bazen böyle seke seke geldim yani korkudan ama neticede geldik. Can I have that? Inside has some mosquito, some big mosquito, something like that. Okay. One more Bu arada ayaklarımın son hali. Şu lekeleri o kadar çok yıkadım ki. Ağaç çamı olur ya. Öyle bir şey buraya yapışmış. Bunlar hep o, o şeyler. Dün ayaklar temizdi ama bugün birazcık çok yorgunum. Dün 5 gibi falan uyuyakaldım. 9-10 gibi uyandım. Gece boyu da uyuyamadım. En son böyle 1-2 falan da uyuyabildiğimde. Umarım bugün tekrardan uyuyakalmam. Adam akıllı bir saatte uyuyup adam akıllı bir saatte uyanmak istiyorum. 我们。 Bu arada kanala abone olmayı, zili açmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlar yapmayı ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana seyahatlerimi ve kanalıma destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim.